Sovos Türkiye Kanal ve İş Ortakları Satış Direktörü Ali Bulut bizimle beraber. Ali Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Tuğba Hanım. İyi yayınlar.
Evet, e, şimdi e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan açıklamalar var. E, kısa çalışma ödeneği için prim şartı dört yüz elli güne düşürülecek dedi. E, sigortalıların kısa çalışma ödeneğinden daha fazla yararlanabilmesi için son üç senesinde gereken asgari prim ödeme gün sayısı altı yüz günden dört yüz elli güne indirilecek.
Evet.
Peki e, bu acaba hani iş dünyası için ne anlama geliyor, ne ifade ediyor? Bununla başlayalım.
Şimdi tabii bu şekilde e, yapılan düzenlemeyle daha önceden altı yüz e, gündü, dört yüz elli güne düşürülmesi son üç yılda. E, kısa çalışanlarda özellikle işte e, evlerde çalışan e, kişiler olsun, diğer e, normal çalışılan, e, iş çalışılan e, işletmeler olsun, hepsinde daha fazla istihdama yönelik e, bir adım atılmış olacak ve işsizlik e, fonundan e, bu kişilerin daha fazla yararlanması sağlanacak. Biliyorsunuz işsizlik fonunda işsizlik ödeneği e, alanlar e, özellikle e, son altı ay içerisinde e, eğer e, çalışmamışlarsa ve e, sigorta olarak bir iş yere giriyorsa kaç gün olursa olsun e, burada yüzde birlik kısmı haricindeki kısmını tamamını e, özellikle sosyal güvenlik priminin e, devlet karşılıyordu, Sosyal Güvenlik Kurumu karşılıyordu. Dolayısıyla bu kısa çalışma e, ödeneğindeki bu değişiklik, prim günlerinin sayısının e, özellikle dört yüz elliye çekilmesi e, hem e, istihdamı arttırma yönünde hem de işsizlik e, fonunun daha e, şeyli, e, verimli kullanılması açısından e, önemli bir gelişme.
Peki sizce e, yeterli mi? Ne dersiniz?
E, yani şöyle e, aslında e, açıklanan altmış bir on bir e, teşviğinin uzatılmasıyla aslında birazcık daha e, sanırım son birkaç yıldır e, işverenlerin özellikle dikkat e, çektiği e, yeni teşviklerin gelmemesi, özellikle pandemiden sonra e, sanki devlet tarafından işsiz bu teşviklerin tamamen kaldırılacağı yönünde bir e, düşünce vardı. E, Bakan Işıkhan'ın e, ve e, Cumhurbaşkanımızın yaptığı bu açıklama aslına bakarsanız işverenlerin e, aslında birazcık daha e, pozitif olmasına e, yol açtı. E, şöyle ki e, altmış bir on bir dediğimiz e, teşvikler e, yüzde yirmi buçuk civarında bir e, şey sağlıyor, e, kazanç sağlıyor. Yani bir e, ortalama son üç aylık, altı ay pardon, son altı aylık e, çalışan sayısınızın sayınızı, e, ortalamanızı bir arttırdığınız takdirde bu e, aldığınız kişi, yeni aldığınız kişi e, işverene bir teşvik kazandırıyor. E, bu geçen yılın son ayında e, otuz bir on ikide bitmişti altmış bir on bir ve şu ana kadar hiçbir açıklama olmamıştı. Bu torba yasaya bunun da girmesi e, çok güzel bir gelişme.
Dediğim gibi sadece dört yüz elli günlük bir prim gün sayısının düşmesi tek başına alındığında belki yeterli olmayabilir ama anladığımız kadarıyla e, devlette bu teşviklerle ilgili yeni adımlar daha gelebilir.
Evet, e, yani burada teşvik başvuru süreçleri de uzatılıyor. Yani burada e, yani asgari prim ödeme günü de indiriliyor. Bunların hepsi önemli gelişmeler ve siz pozitif olarak nitelediniz. Peki e, istihdam açısından baktığımız zaman yani başka e, sizce yapılması gereken teşvikler var mı? Çünkü biraz böyle uygulanan ekonomi politikalarıyla beraber ekonominin yavaşlayabileceğine dair sinyaller geliyor. E, bu da tabii istihdam kaybı e, anlamına gelebilir. Dolayısıyla hani bu süreci biraz daha yumuşak atlatabilmek için e, nasıl bir e, bir teşvik e, mi olması gerekir ya da başka nasıl adımlar atılması gerekir ki biz aslında geçen sene itibariyle zaten gelen verilerde biraz mesela işsizliğin de yukarı gittiğini gözlemledik. Kasım verisi geçtiğimiz hafta açıklanmıştı ve beş ay sonra yeniden çift hanelere gelen bir işsizlik rakamını karşımıza çıkarmıştı. Ne dersiniz?
Evet. Aslında e, yani altmış bir on bir dediğimiz teşvik biraz e, şeyi kapsamı geniş ve özellikle kadın, genç ve mesleki yeterlilik belgesi olanlara verilen bir teşvik. E, şimdi bu, bu bunu yapmak hakikaten bu altmış bir on birin uzatılması dediğim gibi çok hani e, basit bir şey değil. Biz hakikaten e, tüm teşvik e, konusunda çalışan e, şeyler, profesyoneller olsun, hepimizin biraz ümidi de kırık, e, kırılmıştı açıkçası. Ee, şimdi ne oluyor? on sekiz yaş ve üzeri kadınların istihdam eden işverenlere yirmi dört ile altı altmış dört ay arasında bir ver, teşvik e, sağlanması e, gündemde tabii ki uzatılarak. Aynı zamanda on sekiz yirmi dört, yirmi dokuz yaş arasındaki erkekler için de istihdam e, koşulları uzatılmış oluyordu. Burada da yine yirmi dört ile elli dört ay arasında, biraz önce altmış dört dedim, elli dört pardon. yirmi dokuz yaş ve üzerindeki erkekler içinse, yani bunları istihdam eden işverenler ise altı ile otuz ay arasında bir teşvik verilmesi gündemde. Dediğim gibi bunların hepsinin yanında asgari ücret desteğinin de beş yüz liradan yedi yüz liraya çıkartılması konusu da var. Tabii bu da ayrıca bir şey sağlıyor. Bu otomatik oluyor aslında devlet tarafından, e, sistem tarafından, Sosyal Güvenlik e, Kurumu'nun sistemi tarafından otomatik olarak bu e, asgari ücret desteği de e, sağlanıyor. E, bizim e, düşüncemiz, yani öngörümüz şu: hakikaten bu başlayan, yeni yılla başlayan bu teşvik e, konularındaki gelişmeler e, iki bin yirmi dört yılında e, istihdama e, daha fazla eğileceği. Çünkü ekonomide biliyorsunuz e, hayli zorlu şartlar e, yaşıyoruz. E, işte asgari ücrete verilen zam oranının e, yani yeterli bir düzeyde kalması herkesi sevindirdi.
E, bunun yanında gelecek bu teşviklerle birlikte de e, hükümet ve devlet daha doğrusu e, ne, ne yapmak istiyor burada? E, diyor ki tamam, e, ekonomi biraz e, zorlu geçebiliyor, e, enflasyonist ortam var ama e, biz de işverenlerimize hem istihdam yapmaları hem de işlerini daha büyütmeleri e, açısından bu destekleri vermeye devam edeceğiz diyor. Bence iki bin yirmi dört açısından hani en azından ilk olan e, güzel gelişmelerden bir tanesi asgari ücret e, artışından sonra.
Soyadını bana söyle. Evet, çok teşekkür ediyoruz aktarmış olduklarınız için. Sovos Türkiye Kanal ve İş Ortakları Satış Direktörü Ali Bulut bizimle beraberdi ve Bakan Işıkhan'ın son açıklamalarını değerlendirdik. İstihdam piyasasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Şimdi ise Bloomberg H T.